Yeni karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar Pain Ezme Simülatörümüz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere elimizde bir sopa var ve bununla da kafamıza kafamıza vuruyoruz arkadaşlar. Bizden yüz tane kendimize vurmamızı istemiş ve burada bayağı alet var arkadaşlar. Bugün hepsini deneyeceğiz sizlerle birlikte. Burada ne varmış? Ee, pet varmış arkadaşlar burada yirmi sekiz paraya. Bunu deneyeceğim arkadaşlar şimdi. Şöyle bakalım. Deneyeceğim arkadaşlar bunu. Şöyle. Uuu, bayağı vurdu arkadaşlar. Bayağı vurdu. Uuu, arkadaşlar kendimizi eziyoruz. Hayır hayır. Şimdi bunu deneyeceğim. Bu da bayağı vuruyor arkadaşlar. Ee, diğer bölgeye e, kaç para istiyormuş? yüz yetmiş beş arkadaşlar. Ee, burada araba Carl. Ne diyormuş? Araba olsun arkadaşlar. Biz kendimize bir yüz tane vuralım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Size like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yüz aboneye doğru gidiyoruz. Şöyle. Vur abi, vur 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 vur. Tamam. seksen oldu arkadaşlar. Başka bayağı arkadaşlar, e, bayağı şeyler var. Evcil hayvan petler varmış arkadaşlar. Sonra yeniden doğuş varmış arkadaşlar. Rebirth yani. Şöyle doksan bir doksan iki arkadaşlar. Şöyle vuruyoruz gördüğünüz üzere. Şöyle vuralım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hadi ve yüz oldu arkadaşlar. Ve tekrardan vurdum. Görevimizi geçtik. Tamam. Şimdi ne istiyor bizden arkadaşlar? Ne istiyor? Ee, boss'u yen diyor. Ve winner falan arkadaşlar. Bunu bir Türkçe yapalım. Evet, Turkish oyun. Ee, şunu böyle açalım arkadaşlar. Turkish. Evet. Türkçe yaptım. Yine de olmadı arkadaşlar böyle. Otomatik tren. Kendi kendine vuruyor. Otomatik futbol antrenman. Ne yapacağız burada arkadaşlar? Hemen bakalım gördüğünüz üzere. Tıkla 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 tıkla. Dokundum kendime. Ne oldu şimdi? Oo, bana arkadaşlar top atıyorlar. Bakın. Bana top attılar. Sen kazandın. Tamam arkadaşlar, durduralım bir bunu. Ne geldi? Bas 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 arkadaşlar. Bas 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 arkadaşlar, basın. Siz aşağıdan arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hayır, bu bayağı arkadaşlar uzunmuş, bunu yapamayız. Hayır, kazanamayacağız. O yüzden çıkalım arkadaşlar hemen. Çıktım. Ne olacak şimdi? Oo, patladı arkadaşlar. Patladı patladı. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar buradan para kas diyor arkadaşlar. yüz yirmi para kasacağız arkadaşlar. Şöyle bayağı hızlı arkadaşlar. Bayağı hızlı yapıyorum. Hızlı hızlı arkadaşlar. Top atıyorlar tekrardan. Ve tekrardan otuz para verecek arkadaşlar.
Evet, otuz para verdi. yüz yirmi para kazanacağız. Şimdi altmış oldu arkadaşlar. Şöyle şöyle tıkla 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 arkadaşlar. Siz de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yüz abone doğru gidiyoruz. yüz abonede çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Şöyle. Bayağı vurdum arkadaşlar. Şimdi doksan paramız oldu. Şimdi arkadaşlar yüz yapıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, görevimizi tamamladık gördüğünüz üzere. Ve bizden diğer bölgeye gitmemizi arkadaşlar isteyecek herhalde. Burada partollar varmış arkadaşlar. Yani kaç para kazandırdı arkadaşlar. Bu otuz para kazandırıyor. Diğer arkadaşlar yetmiş para kazandırıyor. Hemen diğerine gidelim gördüğünüz üzere. Şöyle diğerine gidelim. Bakalım arkadaşlar bu ne vermiş. yirmi sekiz arkadaşlar. Bir tane astım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Eski kazma. Bu kazmayla biz kendimizi vuracağız arkadaşlar. Herhalde. Eşyalar dedim. Buradan taktım arkadaşlar. Evet. Şöyle yaptım. Bu neymiş? Oo arkadaşlar. Kend evet anladım arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen saniyesi dolsun. Bakın. Saniyesi dolsun arkadaşlar. Ve doldu bakın. Bize böyle geliyor, böyle vuruyor arkadaşlar. Bayağı iyiymiş bu. Hasar da güzel veriyor. Biraz hastayım arkadaşlar. O yüzden video gelmedi. Ee, burada ne varmış mesela? Müziği açma falan var arkadaşlar. Diğer adaya geçelim arkadaşlar hemen. Ee, bunu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz arkadaşlar bunu. Evet, Robux duymuş bu da. Ee, eğleniyor musun? Beğeni, bir beğeni bırak diyor arkadaşlar. Buraya atacağız arkadaşlar şimdi. O yüzden ben bir para biriktirip arkadaşlar geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere iki yüz on iki para yaptım. Hemen diğer bölgemiz arkadaşlar atıyoruz gördüğünüz üzere. Buranın arkadaşlar bu bölümün, bu oyunun devamı için arkadaşlar burada iki like gelirse arkadaşlar devamını çekeceğim. Burada arabalar varmış. Bize herhalde vuruyorlar. Evet. Vurdu bize. Hayır, sürekli diğer tarafa kadar. Şöyle diğer tarafı geçtim. Burada ne demiş? altı yüz para kazandırıyormuş arkadaşlar. Oo, biz arkadaşlar buraya buraya arkadaşlar hiç yapamayız. Bakın. Arabayla çarpma arkadaşlar bayağı hızlı, yani bayağı para veriyor arkadaşlar. Bunu da nasıl hızlandırabiliriz arkadaşlar? Oo, arkadaşlar patladı araba. Araba patladı arkadaşlar. Bunu da nasıl yapabiliriz onu göstereceğim sizlere arkadaşlar.
Tıklama hızını arkadaşlar hangisi artırıyor? Tabii ki de kafamıza vurduğumuz şey artırıyor arkadaşlar. Otomatik tren diyelim. Yani kendimizi vurma diyelim. Burada ne diyormuş? Ee, atalım mı bundan? bir nokta üç para istiyor. Oyun arkadaşlar bayağı zormuş. Ee, pet falan yok mu ya? Onları şey yapacağım arkadaşlar. Hediyeler var. O, bunların hepsini alalım bir. O bayağı hediye gelmiş arkadaşlar. Ek geldi. Fare gelmiş arkadaşlar. Olsun. Şimdi üç yüz arkadaşlar e, gördüğünüz üzere kırmızı oldu. Petlerden ben hemen takacağım pet arkadaşlar. Taktım mı pet? İnsanların petini şey yapmıyormuş arkadaşlar ben. Taktım mı bunu? Şöyle. Arkadaşlar takmışım ben. Benim kedim şöyle yanımda arkadaşlar gördüğünüz üzere. Başka ne varmış arkadaşlar oyunda? Yemek var burada. Mavi şeker. Ee, yemek. yirmi paraya verdim. Yemek diyelim. Mavi şeker. Ne işe yaradı şimdi? Oo arkadaşlar bayağı hızlı hızlı geliyor. Bakın bakın. Bunu kullanmamız çok iyi oldu arkadaşlar. Diğer bölge bayağı bayağı fazla para istiyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Onu yapana kadar arkadaşlar biz ölürüz artık. Hmm, başka ne kadar? Bunu yapamıyoruz arkadaşlar. Bunu da yapamıyoruz. Bunları da yapamıyoruz arkadaşlar. Olsun, biz hala tıklamaya devam arkadaşlar. Ben bunu bir K yapıp geleceğim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir K, bir K gücümüz oldu arkadaşlar. Buradan üç yüz para verdi. Çok iyiymiş. Sonra günlüklerden bundan da alalım arkadaşlar ödülümüzü. Başka ne varmış? Mağazada arkadaşlar ne var? Petlerimiz varmış. Bunları atabilmiyoruz. Evet, bunlar arkadaşlar maalesef Robux'lu. Şöyle bu arabayı şey yapmayı şey yapmıyorum arkadaşlar. Bu arabayı yapabilir miyiz ki? O arkadaşlar bu arabayı yapmak için arkadaşlar bayağı güç lazım arkadaşlar. Herhalde beş K para lazım arkadaşlar bizlere. Buradan yapmak çok zor arkadaşlar. Bunu gördüğünüz üzere bayağı da uzun oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şöyle üç saniye sonra gördüğünüz üzere atıyor bizi buradan ve aşağıda patlayarak ölüyoruz. Oyun arkadaşlar bayağı garipmiş. Olsun ama arkadaşlar olsun. Şöyle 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 kafamıza vuralım arkadaşlar. Biraz da arabalarla şey yapacağım. Gel taksi gel gel gel. Oo bayağı verdi bayağı verdi. İyi iyi. Şöyle burada A F K bekleyeceğim arkadaşlar biraz. Şöyle bekleyeceğim arkadaşlar. Gelmiyor oraya kadar.
Evet. bir nokta dört oldu arkadaşlar. Şöyle bir nokta hadi beş arkadaşlar. Hadi beş. beş oldu gördüğünüz üzere. Oo, bir tane daha çarptı. Bir tane daha çarptı arkadaşlar. Üst üste iki tane çarptı. Çok iyi. Oo, iki tane daha çaldı arkadaşlar. Şimdi bakalım ne varmış burada. Şöyle şöyle şöyle. Hayır, tekrardan çarptı arkadaşlar araba bize. Gidelim buradan arkadaşlar. Buradan gidelim. Eski kazma. Tekrardan arkadaşlar kazmayla şey yaptım. Oo, güzel. Bayağı verdi arkadaşlar. beş K, beş K önerildi yazıyor arkadaşlar. Burayı yapmak için beş K şey lazım. Şöyle başka ne vermiş arkadaşlar? Paramız falan yokmuş. Olsun ama arkadaşlar biz yolu geçebilirsek güzel olur. Ben diğer tarafta hemen kastım arkadaşlar. Diğer tarafta e, bunu arkadaşlar patlamayı yapacağım. Çünkü başka bir şey yapamıyoruz. O, bunu da bayağı hızlı yapıyormuşuz arkadaşlar. Buradan bayağı para alacağız arkadaşlar. Ben biraz para kasıp arkadaşlar yetmiş yetmiş zaten geliyor. Ben biraz paraya kasıp geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yedi yüz paramız oldu arkadaşlar. Bu yedi yüz parayla ne alabiliriz? Hemen bakalım arkadaşlar. Burada top varmış arkadaşlar. Bunu yapmayalım. Bunlar zaten arkadaşlar ek falan değil. Bu oyunda ek yok mu arkadaşlar? Onu hiç bilmiyorum. Eşyalar. En önemlisi arkadaşlar eşyalar burada. bir nokta üç para istiyor arkadaşlar atmamıza. O yüzden onu yapamıyoruz. Olsun ama arkadaşlar onu yapamayız ama olsun arkadaşlar. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Eğer bu video arkadaşlar üç like gelirse iki K'da kasımız oldu arkadaşlar. Eğer bu video üç like gelirse arkadaşlar devamını sizler için çekerim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz ve bay bay.